Merhaba dostlar, bugün ilk analizini yapacağımız hissemiz e, Kale Seramik olacak. E, Kıl, KLSER hissesini analiz edeceğiz. Ekranda gördüğünüz e, grafimiz haftalık. Buradaki her bir mum bir haftayı temsil ediyor. E, fazla bir veri elimizde olmadığı için e, direkt Fibonacci çektim. E, hissemizde öncelikle e, Fibonacci'nin dışında şurada seksen beş yirmi beş e, bir direncimiz var. Burada iki defa bir aşağı düşerken destek, yukarı giderken de direnç olarak e, karşımıza çıkmış. seksen beş yirmi beş e, ara direnç olarak e, önemli. Nerede önemli? E, Fibonacci'ye göre yetmiş beş yirmi üstünde e, doksan sekiz doksan var. E, o ikisinin arasında e, seksen beş yirmi beş e, böyle bir direncimiz var. Bunu belirtmek istedim. İkinci olarak da hissemizde bir düşüş trendi var. Şu anda düşüş trendinin içindeyiz hala. Ee, şurada gördüğünüz tırtıklı siyah çizgimiz bizim düşüş trendini temsil ediyor. Ee, şurada gördüğünüz birinci nokta e, başlangıç noktamız. Şurada ikinci noktamız buraya tam bir temasla aşağı doğru tekrar e, iniyor. Yani kıramıyor burayı. Şurada üçüncü temas, burada dördüncü temas, şu anda da e, beşinci temas yapıyor. Şu anda da son şeyimiz e, mumumuz burada. Yine bu e, düşen trendimizin altında. Hissede aşağıda da yetmiş bir kırk beş, şey altmış dokuz yirmi beş ve yetmiş bir kırk beş e, ara destekleri var. Şurada altmış dokuz yirmi beş diye belirttiğimiz yeşil çizgimizde iki defa şurada da e, yukarı çıkarken direnç, aş-, aşağı inerken de e, destek olarak çalışmış. Burada da iki defa çalışmış. Yani altmış dokuz yirmi beş bizim aşağıda e, desteğimiz. Oranı kırılmasın, kırılırsa eğer, eğer yani altında bir kapanış alırsak altmış iki sıfır beş diğer destek noktamız olacak. Yukarıda da söylediğim gibi e, buranın kırılabilmesi için, yani şu düşüş trendinin bitebilmesi için e, buranın üstünde e, fiyatlamalar almamız lazım, kapanışlar almamız lazım. Bu kapanışlar da bizim için yeterli değil. E, ara direncimiz olan seksen beş yirmi beşin de üstünde kapanışları ve nihai trendin değişimine neden olacak, neden olacak olan sıfır yedi yüz seksen altı Fibo değeri olan doksan sekiz doksanın üstünde kapanışlar almamız lazım. Eğer doksan sekiz doksan üstünde kapanışlar alırsak e, şuradaki başlayan, tepede başlayan e, ve e, on beş haftadır, on dört on beş haftadır süren e, düşüş trendi e, bitmiş olacak ve tekrar e, hisse yükseliş trendine başlayacak. E, yükseliş trendine başlarsa hedefimiz neresi olacak ona bakalım. Yükseliş trendine başladığında ilk öncelikle e, zirvesi olan yüz kırkın kırılmasıyla e, orta vadede altın rakam olan bir nokta altı yüz on sekiz Fibo değeri olan üç yüz seksen üç liraya kadar e, orta vadede yükseliş bekleyebiliriz. Ama öncelikle düşüş trendinin bitmesi için doksan sekiz doksan üstünde kapanışlar almamız lazım. E, şimdilik bu hisse hakkında söyleyeceklerim bu, bu kadar. E, dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim.